Sanırım öyle hatırlıyorum. O Melody seçti. Savaşçılarımın az olduğuna bakmayın. Nerede? Oh, bir tane efsanevi verin karakterlere. Bence oyundaki en güçlü veya
Brawn and beauty.
Mic check. Do
o sırada şey oluyor ya. Hani.
Too pretty for pain.
Bir de canım çok az yani. Abi
Too pretty for pain.
olması lazım. Hala efsanevi. Biraz sesim az geliyor, farkındayım. Ulti attım, boşa gitti.
Watch out.
Atamadım. Ultiyi atamadım.
Too easy.
Oha melodi melodi yaptı.
Watch out. Here I come.
Sesi kısıyorum çünkü görmek veya duymak istemiyorum. Evet, görmedim bile. Telefonu terse çevirdim. Eğlencesizdi. Bilet boşa gitti. Niye davet edemiyorum? Doğru, Mega Kumbara'ya davet edilmiyor. Bilmem ne. Aa, elmas kapmaca en sevmediğim. Azıcık ses vereyim ya. Oh, oh. Takım çok kötü. Çok kötü bir takımdayım. Bu sarı kalpler neyi ifade ediyor?
Time for trouble.
Emzi midir nedir? Yürü git. Yürü git. Yürü git. Abi gücümü al. Abi gücümü al. Dynamike abi. Abi koruyun beni. Abi koruyun beni. Anacığım çok korktum. Sesi kısacağım. Öylesine. Çünkü ortam patlıyor. Yani mükemmel. Aa! Mavi takım geri sayım. Düşmanı yakalayın. Bim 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 bim. 2 1 ve çok güzel. Win aldım. Eğlencesizdi ama. Eğlencesizdi. Haklıyım. Çok güzel. 10 bilet. Ne verdi? Allah! Tam kakafoninden kaçış güzel. Kakofoninden pardon. Şimdi bazı kişiler asabımı bozma diyor ya. Oradaki asap kelimesi aslında sinir anlamına geliyormuş. Yani sinirimi bozma ya derler ya. O anlamda kullanmak istiyorlar aslında. Edgar Edgar'ı döverken dövüşüyormuş. Çilli horoz kedilerle sevişiyormuş. Canım arkadaşım eşek seviliyormuş. Edgar da gol atamayıp ölüyormuş. Ya şimdi bayram kutlayacağım da bugünden mi kutlanır? Uy, golü atamadı, golü atamadı. Allah'ını seversen golü atamadı.
Mük. Mük ulti çok mük yere geldi. Hayır, gol atamadı. Gol atamadı. Gol atamadı. Allah'ını seversen gol atamadı. At, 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 gol atamadı. Gol atma. Gol atma. Gol atma. Ablacığım golü atmaz mısın? Hı. Teşekkürler. Teşekkürler. Edgar'ı sevdim ya. Edgar'ı bak. Seviyorum. Edgar'ı iyi karakter. Bak nasıl geldi şimdi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. O hasar neydi? O hasar neydi? Mr. Listik. Abi atamıyor musun o golü gerçekten? At golü at. At golü. Ha, yenildik biliyorum. Anacığım kurtar beni anacığım. Edgar kendisini dövüyor. Artı 500 lan. Hadi lan. 1000 güç puanı. Hiç şöyle bir karakterim yok ki. Shelly daha açık. Bunlar daha koyu. İlk savaşçı olduğu için Ender ayrıca. Benim arkadaşlar ne yapıyor ya? Ha doğru, ben arkadaşıma şey soracağım, Yusuf'a. 2500 kupa üstü gelsin dedi. İkidir kulüp değiştiriyorlar ama onlar da. Colt ver. Bir efsanevi olsun. Mandy, Mandy, Mandy. Oh. 100 star hediye. Adam star hediyesine bağlamış. O video biraz uzun oldu biliyorum.
Brawn and
Bu turdan sonra videoyu kapatacağım. Farkında değilim.
No way!
Ya da ben şimdi kapatayım. Uzatmak istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı veya kanalımı güzel bulduysanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.